Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bazen kanalımızda işte yaptığımız bu hareketleri, Krav Maga'nın güçlenme hareketleri nelerdir arkadaşlar? Bu şekilde bir bilgi vereceğim size. Ve çok sorular geliyor. İşte bunun power kısmı ile ilgili. Şimdi dirseklerle başlayalım arkadaşlar. Yani o dirsek yapılan bazı vuruşlarımız var. O vuruşları nasıl güçlendirebiliriz? Tamam, biz ne yapıyoruz? Dirseğimizi çok güzel bir şekilde vuruyoruz. Hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Ama güçlü bir dirsek atabilmek için tabii ki ilk önce nedir arkadaşlar? Hızlı olmak lazım. Çünkü hız 1/2 mv kare kinetik enerjiyle, yani hızın karesiyle orantılı sizin kütleniz. Haliyle ne kadar çok hızlı olursanız minimum kuvvetle maksimum zarar verebilirsiniz. Şimdi dirsekleri güçlendirmek. Tek başıma ve dirsekleri nasıl güçlendireceğim? Şimdi bakıyoruz, yerdeyiz. Evet. Dirseklerimi bu şekilde getiriyorum. Hocam yakından da çekebilirsiniz. Evet, bakın. Dirsekler bu şekilde. Şimdi bu dirsekleri bu şekilde getirdiğimiz zaman bakın 45 derecelik. Ayağımıza çok dikkat edin. Ayaklarımı da çekebilirsiniz hocam. Bakın pençe. Evet. Ve vücudun düz olmasına gayret edin. Ve bakışın da bakın iki yumruğun tam ortasına. Şimdi ne yapıyorum? Elime çok dikkat edin. Bunu yumrukla da yapabilirsiniz. Bakın. Elle de yapabilirsiniz. Size kalmış. İkisini birden. Yalnız bunu yaparken yere sert bir şekilde vurmanız için yere yumuşak bir zemin gerekiyor. Aynı şekilde yumruk, buradan yumruk, yumruk. Yumruk biraz daha zordur. Evet, üçgen şeklinde. Ve bu şekilde duruş dahi sizin direkt olarak deltoid, yani omuzlarınızı ve dirseklerinizi ne yapacak? Geliştirecek arkadaşlar haliyle. Evet, yine yapıyorum. 1 ve 2. Durdum bakın. Ve pençelerden güç alıyorum. Şimdi yere darbe şeklinde ineceğim. Bakıyoruz. Hop. Ve indim. Hop. El bakın. 1, 2, 3, 4. Dirseğe kesinlikle şu şekilde vurmayacaksınız. Elinizi yere bu şekilde vurduğunuz zaman iç radyal arterleriniz gelir arkadaşlar. Ama elinizi sivri tutarsanız direkt olarak dirsek kısmı geleceği için sizi daha iyi geliştirecek. Bakın dikkat edin. Yanlış ve doğruyu yapacağım. Şimdi doğru. 1, 2 veya yumruk. Evet, şimdi yanlış yapıyoruz. Buradayız. Bakın bu yanlış. Böyle olmayacak yani. Muhakkak hareket ve.
Şimdi hammer fist. Ne yapıyoruz? Hammer fist'i vururken bu elimizin şuradaki bileğinin çok güçlü olması lazım arkadaşlar. Eğer bileğinizi siz tam bir momentum yapamazsanız bu elinizin şu bilek kısmındaki şu bakın şu nokta sakatlanır veya dişe gelir. Muhakkak bir momentum sağlamanız lazım. Hammer fist biliyorsunuz yumruk attığınız zaman metakarplarınız kırılacaktır. Ama hammer fist'te böyle bir şey yok. Hammer fist'i rahatlıkla vurup çekebilirsiniz. Yani statik bir vuruş gerçekleştirmeniz lazım. Şimdi hammer fist'i nasıl güçlendirmemiz gerekiyor? Şimdi şınav çekmeyeceğiz arkadaşlar. İlk önce hammer fist'te bizim nedir? Parmaklarımızın güçlü olması lazım. Çünkü niye? Yumruklarımızı iyi sıkabilmek için. Şu baş parmağın çok güçlü olması lazım ki şu birinci falansın tam ortasına gelmesi lazım yumruğun. Ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar ilk önce elimizi bakın şu pençe şekline getiriyoruz. Gördüğünüz üzere ve ayağımızı geriye doğru ve duruyoruz. Burada şınav pozisyonu o kadar önemli değil. 1, 2, tekrar, tekrar. 1, 2, tekrar, tekrar. 1, 10 tane yapsanız bunu, bu parmaklarınız arkadaşlar gelişir. Ve böylelikle hammer fist'i ne yapıyoruz? Daha iyi sıkmak. Bu birinci bölüm. Yani nedir? Ellerimizdeki parmaklarımızın hammer fist oluşumunda, yani çekiç yumruk oluşumunda parmaklarımızın güçlenmesi için yapılmış bir harekettir. Peki vuruş, bu vuruşu nasıl gerçekleştiriyoruz? İşte çok önemli. Biliyorsunuz hammer fist'te neydi? Bir front, iki side, 3 back, 3 up down, yani yukarıdan aşağı ve çapraz hammer fist'ler 45. Bunlara 45 diyoruz. Şimdi bunları geliştirmek. Her birinde de hammer fist'te hangi yöne olursa olsun elimizin içiyle vuruş yapıyoruz. Haliyle durduk ve hammer fistlerimizi geliştirmek istiyoruz. Bakın durduk. Harekete çok dikkat edin. Buradayız. Ve bakın ve evet hareket. Evet. Hammer fist için şöyle bir yoga peti diyoruz veya işte yoga yapmaya çalışan bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Bunu beline veya herhangi bir eklemlerine destek için kullanıyor. Hafif bir sünger. Siz bunu yastık olarak da yapabilirsiniz. Problem değil. Ne yaptık? Otomatikman oturduk veya şu şekilde bakın geldik. Burada bir, bakın el, 2, 3, görüyorsunuz 4. El muhakkak şu değil. Bakın bunu yaparsanız şu bilekten sakatlanma olur hammer fist'te. Bakın ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar hop, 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 hop. Hem geri hem ön.
Bakın çok güçlü atmıyorum mesela. Çok hızlı atıyorum. Vurup çekiyorum. Ne yapıyorum? Vurup çekiyorum. Vurup çekiyorum. Vurup çekiyorum. Çünkü size kimse eli tutamayacağı için, tek başınıza çalışma yapacağınız için bu çok önemli arkadaşlar. Yani böyle bir çalışma sistemi. Çünkü neden? Arkadaşınız yanında tuttuğu zaman çalışabileceksiniz. Geride tuttuğu zaman çalışabileceksiniz. Ama ne yapıyoruz? Biz kendi başımıza hammer fist. El değişiyoruz. Bakın o zaman ayak da değişti. Yani çalıştığımız elin ayağı muhakkak geride olacak. Ya şu değil. Bunu yapmayın. Yük direkt bele biner arkadaşlar ve beliniz sakatlanır. Ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar içiyoruz. Arkadan ayaklarımıza bakın. Ayaklar şu şekilde. Evet. Geldim. Sol atacağım için sol geride. Diğer el yere muhakkak. Ve zor, kolay. Bir eliniz yerde. Evet. Ve, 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 ve muhakkak nefes. Ve çevir momentum. Ve çevir momentum. Bunda hocam peki yumruk atabilir miyiz? Tabii ki yumruk da atabilirsin. Yumruk da yalnız atarken muhakkak bu ayağa mesafe kazanmak zorunda. Neden? Yumrukta belli bir radyus kemiğinin mesafesi var arkadaşlar. Çünkü hammer fist'te bakın radyus kemiği bisepse dayalı tamamen açıyı kapatıyor. Ama şeyde yumrukta ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar bir mesafe lazım. Onun için de yumrukta muhakkak bakın şu görüntü. Niye vuracağımız el nereye? Arkadaki ele eşit. Ne yapıyoruz? 1, yere, 2, karar sizin veya tuttuk. Devinim vuruşları. Peki vururken nasıl vuruyoruz? Muhakkak bakın elimizin düz olması. Hocam tam şöyle yakından gelirseniz. Bakın. Şu yanlış. Şu yanlış. Şu yanlış. Ne yapıyorum? Buradayım. Buradayım. Bakın. Vuruş, vuruş. Tutuş. Yerden destek alarak. Bakın oynamıyor. Ama yerden destek almadığım zaman eli tutabilmek biraz zor. Çünkü neden? Yerden destek aldığınızda denge noktanızı tamamlamış oluyorsunuz. Çünkü adam yere düştü. Siz yere düşen adama bu şekilde vurursanız vuramazsınız. Güç kazanamazsınız. Ama adam yere düştü. Adamın kafasından veya yerden destek alıp vurduğunuz an rahatlıkla ona zarar ne yapabilirsiniz? Verirsiniz. Ama ben yumruk atmayı hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Burada batank vuruşlarımız, evdekal projelerine bakarsanız görürsünüz batanklar. Bakın.
Neydi? Güneşe bakmak hareketi. Bakın batan vuruşu, yani ellerimizin içiyle vuruş. Bu. Evet, bakıyoruz. Buradayız. El dönüyor bakın, bir vida gibi. Görüyor musunuz? Bakın. Bir, buradayız. Bu değil. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar buradaki modülleriniz ne yapar? Hasar görür. Hasar göreceği için de otomatikman bunda direkt olarak zarar görürsünüz. Bakın. Direkt dönüş. Direkt vuruş. Dönüş. Yani döner kuvvetli. Elimizin neydi? Diğer derslere bakarsanız görürsünüz yine. Şu parmaktan itibaren ikiye ayırıyoruz. Sadece bu ve triceps kasını ne yapabiliyoruz burada? Direkt olarak triceps kasını kullanabiliyoruz. Evet. Şimdi el hareketlerinin güçlenmesi bu. Tekmelere gelelim. Tekmelerimizi nasıl güçlendireceğiz? Mümkün olduğu kadar arkadaşlar tekmeler, squat hareketlerimiz var biliyorsunuz. Ayakta inip kalkma. Biz bunları pek tavsiye etmiyoruz çünkü ayaktaki kası tonusunu yükseltiyoruz ve ayak kasının tonusu yükseldiği zaman hareket ve tekmelerde hız oranı kesiliyor. Bundaki bizdeki en güzel geliştirme sistemleri şu arkadaşlar. Çok basit. Diz çekme. Bakın bu kadar. Bunu 15-20 kere yapın. Düz. Sonra tekrar. Sonra içten dışa. Kasık için çok önemli bu. Sonra dıştan içe. Aynı şekilde diğer ayak. Sonra da düz tekme. Bakın ne yapıyorum düz çekme. Çok açmanıza gerek yok ayağınızı. Güçlenme için. Çapraz. Bu kadar. Ve bunu yapabildiğiniz kadar yapın. Bakın. Her yapışta nefes veriyoruz. Ve göreceksiniz ki ayaklarınız inanılmaz derecede hızlanacak ve hafif hafif gelişecek. Peki ayakları vücut ağırlığıyla geliştirme. İşte squat demedim. Onun yerine şunu yapabilirsiniz. Bakın buradan gel, elleriniz başla. Hop. Kalk. Hop. Kalk. Hop. Bu sizin patella kemiğinizin, diz kapağınızın üst gelişimini çok sağlayacak. Bizim için çok önemli. Aynı zamanda iç menisküs dediğimiz. Çünkü ayaktaki, tekmelerdeki en çok istediğimiz yer şu iç kısmı güçlü olması. Çünkü iç menisküs dışa göre daha çok hasar verir sizde arkadaşlar. Bakıyoruz, tekrar yapıyoruz. Buradayız. Ellerimiz başta in. Yere değmiyoruz. Eğer ayağınızda burada bir acı, sızı görürseniz bilin ki diz kapaklarınızda problem var. Ve bu sizi inanılmaz derecede geliştirecek.
Evet, geri tekmeye gelelim. Geri tekme gelişiminde bakın harekete çok dikkat edin. Buradayız geride. Bir hop vur çek, iki hop vur çek. Peki nasıl geliştireceğiz? Pençe, topuk, hop hop. Pençe, topuk. Tekrar pençe, topuk. Yani pençe burada, topuk, düz. Tekrar burada pençe, topuk. Tekrar pençe, topuk. Hafif kalça dışarı. Pençe, topuk ve kalabildiğiniz kadar kalın. Bu alt baldırlarınız inanılmaz derecede gelişecek. Şimdi bunun ikinci hamlesi diz kapağı ve düz. İşte bu sizin ayaklarınızın tamamen esnekliği. Bütün hareketleri atın bir köşeye. Bu hareket çok çok önemli. Yandan gösteriyoruz. Topuk ayak pençede tamamen siyatik noktasına değecek. Oturun ve düz. Eğer şu hareketi yapabiliyorsanız sizde hiçbir sorun yok. Testtir bu. Eğer bu hareketi yapamıyorsanız büyük sorun var. Bakın büyük sorun da nedir? Spor yapmanız. Yani bir hastalık derecesinde değil ama bakın topuk ve şunu yapmayın. Şu yanlış. Muhakkak muhakkak kalçayla bakın oturduk siyatik noktasına. Ayak burada, el burada. Ve bu kapanabildiğiniz kadar. Bazıları tamamen ne yapıyor? Başını değebiliyor. Süper. Bizim için ölçü bu. Tekrar buradayız. Ve evet, şimdi en son senkronize hareketler. Bunu da yaptığımız zaman Krav Maga'daki hemen hemen bütün ritim hareketleri hariç bitecek. Bakıyoruz, sırt üstü yatıyoruz. Buradayız. Elle başla. Bakın bu değil. Bisiklet hareketi değil. Düz bir şekilde nefes ve ele bakın, ters el, ters ayak. Ters el, ters ayak. Bir süre sonra midenizin yandığını hissedeceksiniz. Evet, bunu ne zaman yapıyorduk biz? Fransız Lejyonu'nda arkadaşlar iki uçurum arasında ipte geçerken kullanıyoruz bu hareketleri. Veya 7 metrelik ipe ayak kullanmadan tırmanmak için, yani ip tırmanma hareketidir bu. Bu hareketi yapabilmeniz gerekiyor. Eğer bu hareketi yapabilirseniz ipe de tırmanırsınız, iki uçurum arasında geçersiniz. Tabii siz öyle bir şey yapmayacaksınız. Ama inanılmaz derecede güçlü bir harekettir bu.
Saatlerce bunu yaptıktan sonra, yani yapabildiğiniz ölçüde, ama siz saatlerce yapmayın, askeri sistemde saatlerce relax. Muhakkak bu araba sileceğidir. Silecek hareketi diye geçer. Relax hareketini yapın, yoksa kaslarda laktik asit birikir ve sizi zorlayabilir arkadaşlar. Evet, en son bitti masaj. Bakın şu şekilde eller, klakman, klakman diye geçer. Petrissage yani yoğurma hareketleri muhakkak yapın. Aynı şekilde klakman dışa, petrissage. Kaf kaslarına geliyoruz. Hafif elimizin şuralarıyla tekrar kaf kası. Oturduğumuz yerde vibrasyon. Bunlar da milli sporcularımız, tekvandocularımız. Ben de kamplarda birçok bulundum arkadaşlar gençliğimde. Haliyle kökeni tekvandocu ve bunu çok yaparız biz. Hatta kasımıza tekme yediğimizde popomuzun üstüne oturup bu hareketi çok yaptırdılar bize. Evet.